Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda sizlere Minas Tirith'in 3. katına çıkma yöntemini göstereceğim. Öncelikle ufak bir bilgi vermek istiyorum. 3. kata çıkmak için kendi özel hero'muzu yapmamız gerekiyor. Çünkü oyunun kendi hero'larında böyle bir yetenek yok. Özel hero'yu kurduktan sonra almamız gereken iki tane özel yetenek var.
In line, archers! To the forest!
Birisi kendi kendinizi ışınlayabilme yeteneği, diğeri de orduları ışınlayabilme yeteneği. Bir diğer söylemek istediğim bir nokta daha var, önemli husus. Bunda da 6 leveli aşmamanızı tavsiye ediyorum. Çünkü 6'yı aştıktan sonra 8, 9, 10 gibi levellerde ışınlama yeteneğini kullanamıyorsunuz doğru düzgün.
Stay ready. Move your position.
Çünkü farklı bir sistemle çalışıyor.
Ready your tools.
Örneğin şu an yaptığım gibi ordular tıkladığınızda yanınıza çekmiyor da tıkladığınızda farklı bir noktayı daha tıklayınca oraya ışınlıyor orduları.
Build up this land. The building is now finished. Where should we build?
Aslında o güzel bir sistem.
There is much to do.
Lakin bu üst taraf tıklanmıyor.
Hold your positions.
Evet, gördüğünüz gibi az önce 6 level aşmadığımız için böylelikle orduyu yukarıya alabildik.
Reposition.
Tıklıyoruz, kendi yanımıza geliyor. Şu anda görüyorsunuz, yani menzil de bayağı iyi. Oyunun kurallarından birisi olduğu için yükseklik arttıkça menziliniz de ona göre bayağı iyi görüyor.
Focus your fire, elves.
Şu anda şurayı bir açalım bakalım. Evet, açtık. Bir deneme yapalım. Ne kadar ileriye ateş edebiliyor.
In line, archers. This structure must fall.
Tıkladık. Oo, süper abi ya. Görüyorsunuz bakın ne kadar öteyi. Neredeyse haritanın %70'lik kısmına ateş edebiliyorlar. Bir de görüş açımız olsa var ya, paramparça ederiz biz bunları.
We have built a new barracks. Direct your fire.
Neyse, şu anda gördüğünüz gibi işte her yere ateş edebiliyor. Şuraları da bir deneyelim.
Destroy that building.
Evet. Yok. Buraya ateş etmiyor gördüğünüz gibi. Ama o yeşil bölgeye kadar ateş edebiliyor gördüğünüz kadarıyla.
This structure must fall.
Evet. Bir grup ordu geliyor. Sağ tıklayalım. Başka yerde savaşıyorlar. Ondan ateş. Evet, gördüğünüz gibi 3. katı bu şekilde kullanabilirsiniz. Yapmanız gereken kendinize özgü bir hero kullanmak. Şimdi de bu videomuzda Minas Tirith'in bildiğiniz gibi 110 binlik canı olan devasa süper bir duvarlar var. Yani yıkmak hayli hayli insanı yoruyor. Şu anda 2-3 mancınık ile yıkma derdindeyim. Evet, ateş ettiriyorum. Bununki işlemiyor. Bu tarafa çekelim. Karşıya değiyor. Evet, gördüğünüz gibi çok milimlik iniyor. 3 mancınıkla ateş etmemize rağmen milim milimlik inme söz konusu. Ama ben size bunu bir defada yıkma yöntemini göstereceğim şimdi. Evet, gördüğünüz gibi tabi bu sadece Isengard'a özgü bir özelliktir. Isengard'ın mayıncıları ortada yani. Bunu yapmak için de şu an tek tek gönderiyorum. Sizin de saymanız için tam 8 tanesi gerekiyor. Çünkü daha önceden denemelerim doğrultusunda tam 8 tanesiyle burayı yıkabiliyoruz. Duvarı tam olarak yıkıyor. 7 tane olsa milimlik yıkılmıyor, kalıyor.
8 ve üzeri tamamdır yani. Evet, gönderiyoruz. Bir tanesini kurup gerisini kurmasanız da olur yani. Çünkü savaş ortasında hepsini kurmaya pek fırsatınız olmayacaktır. Oyun bize böyle bir özellik sunmuş, güzel. Ben Hendip Savaşı'ndaki gibi bu Uruk-hai ile patlatmayı düşünüyorum. Ama isterseniz ateşli oklarla da oraları patlatabilirsiniz. Evet, şimdi saldırıyoruz. Duvara dikkat. 110 binlik duvar bir defada bum olacak. Gördüğünüz gibi paramparça oldu. Bak hatta yan taraflara bile etkisi oldu bayağı bir. Şimdi içeriye girelim. Ordular zaten hazırdı tabii ki. Yani oynarken böyle bir defada duvarı yıkarak ani bir baskın yapabilirsiniz. Şu an gösterdiğim gibi. Evet, gördüğünüz gibi rahatlıkla içeriye girebiliyorlar. Yani oynadığınız kişiler kapıya yoğunluk verecektir. Duvarlar sağlam olduğu için pek bir önemsemeyeceklerdir büyük ihtimal. Ama böylelikle bir defada ani bir baskınla rakibi mağlup edebilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. İyi günler.